Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Battle Jump oynuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Bir yerden gördüm. YouTube'da bir karşıma çıktı. Şimdi ilk önce ayarlarından sesi kapat. Şimdi oyna. Arkadaşlar basınca oynanılıyor. Herhalde bunlara şey yapmayacağız. Bunlara düşmeyeceğiz. Yani ne kadar mantıklı reklam çıktı. Evet arkadaşlar, kısa bir reklamdan bir şey olmaz. İnternet kapattım geldim. Evet, böyle götlük yapmıyormuşuz arkadaşlar. Bakın. Ya abi gelirsin oraya ya. Al. Doğa. Hadi ya, düzgünce oynayacağım hadi ya. Ama arkadaşlar bu leveller çok kolay. Onun üzerinde durdu. Saymam. Saymıyorum ya, var mı? Abi. Salak mı amına koyayım? Aha. Ha tamam. Tamam, götü düzelttik. Al. Ortadakine soktum arkadaşlar. Soktum ortadakine. Sokmam isteyenler yorum, yorum atsın. Abi. Tamam. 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 İlk baştakine soktum arkadaşlar. Şimdi hedef en sondaki. Bir sonrakine arkadaşlar. Şimdi şöyle oturalım. Şöyle oturduk. Böyle oturduk. Böyle. Böyle. Lan. Ha, onlar şeymiş. Tamam arkadaşlar, şimdi geliyor. Dur arkadaşlar. Hızlı oynamamız lazım. Evet arkadaşlar, eğer bu video on like gelirse bir sonraki video yüzümü gösteriyorum. Hadi. Hadi. Oğlum. Durun lan. Ben normal oynuyorum anasını satayım. Allah'ım.
Sen bu kuluna birazcık akıl fikir ver ya Rabbi. O geri zekalı. Kafasına göre at atraksiyon yaşıyor ya. Bak izle. Sadece izle. Böyle oturttururlar. Tamam. Abi gelsene öne ya. Allah'ım. Tamam. Oturduk. Tamam. Tamam. Ya abi direkt tamamlandı atıyor ya. Tam sona geleceğim. Hadi lan son. Bekle lan beni. Ha. üç. iki arkadaşlar, üçe oturmuyor. Evet. Arkadaşlar bence yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın.